Hepinize selam hayvan dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve bunu oynamak istiyorum doğrusu. O halde hadi videomuza geçelim şimdiden. Evet, ben önce size karakterlerimi göstereyim. Zaten bunun açıklamasını şeyde yapmıştım bir tane kanalda. Benim aslında 10.000 kupam vardı. Beni tanıyanlar bilir zaten. Sonra bir şey oldu. Bir şeyler oldu. Orasını açmayalım şimdi. Böylece yani en baştan başlamış oldum. Ama bence güzel gelişme. Şimdiden 14 karakterim oldu. Ve ben Brock'la devam edeceğim. Hadi o zaman. Birinci maç başlasın. Evet hayvan dostlarım. Şimdi şurada Bull varmış. Anam. Evet, sanırım şimdi kutu alamadan gideceğim. Çünkü kutu alsam ölürüm büyük ihtimalle. Şu Bull'a bak. Selamünaleyküm, nasılsın? Oha, öldürdüm resmen. Canım çok az olmasına rağmen öldürdüm. Nasıl becerdim bilmiyorum. Evet, şimdi burada da kutular var. Evet, içeri gizli gizli nasıl girebileceğim? Yani nasıl kıracağım bu kutuları? Şöyle mi? Al işte, ben demiştim. Ben demiştim ya. Ben demiştim. Evet, üçüncü olduk. Güzel. 6 tane kupa aldık. Kupa kaybetmesek daha iyi zaten. Şimdi bitti bu da. 200 daha lazım bize. 200 tane daha. Ne demek? Ne diyor burada? 60 saniye boyunca 3 veya daha fazla elmas taşı, elmas kapmaca. Aa dur, Rico ile bir görev gelmiş. Bakayım. Evet, 1600 hasar var. Tamam. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım sizin için. Şimdi evet, ne demişti? 1600 16.000 miydi? 1600 müydü, neydi? Ne demişti orada? 16.000 mi 1600 mü? Tam göremedim. Evet, aldım. Evet, bunu da aldım. Şurada sandık var. Tam gideyim derken bütün herkes üzerime koşuyor.
Neredesin? Neredesin düşman? <laughs> Korktun değil mi? Evet. Şuradan da şey yaptım. Ben Rico'yla bir tur daha şey yapacağım. Evet, bu arada ben Dynamite'ı daha yeni çıkardım. Kupamdan anlamışsınızdır. Oh, şimdi ben naneyi yedim. Oradan bana çakallık yapıyor bak. Oradan bana bir şeyler yapıyor. Evet. Bunun bir planı olduğuna eminim. Bu yüzden kaçıyorum. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gördün mü Edgar? Şimdi ben de seninle aynıyım. <laughs> Tarayı da öldürdüm. Edgar öyle durursan olmaz ama. Evet, öyle dememem gerekiyormuş meğersem. 2100 olana kadar bu videoyu çekeceğim. Evet. Çıkış diyorum. Bunları koyalım. Evet, şimdi devam edeceğim. Deniz'in hayatını da çekeceğim, hiç merak etmeyin. Deniz'in hayatı devam edecek, bitmeyecek. Evet, bu arada soru cevap yapmayı düşünüyorum abone sayımız artarsa eğer. Mesela 50 abone olursak sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, gel bakalım. Bu kadar noob olamam. Olabilirmişim. Evet, olabilirmişim arkadaşlar. Doğru söylüyorum. Olabilirmişim. Bu kadar noob olabilirmişim. Evet, şimdi kaçıncı turumuz oldu bilmiyorum ama hadi bakalım.
Şuradan da kıralım. Şimdi sıra Surge vatandaşında.
That was painful.
Aa, yeter. Yeter ya yeter. Neyse. Pes etmek yok. Hadi o zaman ötekine geçelim. Şimdi ben bir şey kırmak istiyorum ama.
Why did you do that?
Evet, Poco bana meydan okuyor arkadaşlar. Poco bana meydan okuyor bildiğin.
Playtime is over. You hurt me.
Bir tane daha ateş ederse öleceğim. Onu da inşallah kimse almaz.
Why did you do that?
Ben kaçayım şuradan, sıvışsam şuradan. Evet, Brock, Shelly ve ben. Ya bunu kimsenin görmemesine inanamıyorum ya. Gerçekten mi? Neyse. Şöyle.
Let's go. Why did you do that? Playtime is over.
Evet. Yükü bana bıraktığın için teşekkürler. Ve kendini benim için öldürdüğün için de teşekkürler.
Ridiculously amazing.
Evet.
I do not come in peace.
Ve son bir oyun daha. O zaman 2100 oluyorum. Bu arada ne ara 8 dakika oldu hiçbir fikrim yok. Hadi o zaman. Öteki oyunumuza da başlayalım. Ya öleceğim belli bir şeydi. Sen de saf gibi gidiyorsun hayvan dostu ya. Neyse. Şimdi bir oyun daha. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben hiç başkalarına bulaşmayacağım. Onlar bana bulaşırsa ben de onlara bulaşacağım. Çünkü bazen başkaları bir şey yapmasa ben onlara bulaşıyorum ya. Neden bulaşıyorum acaba? Ben saf mıyım diyorum.
Why did you do that?
Evet hadi. Evet. Kendisini öldürdü. Ve arkadaşlar çok mutluyum bir yandan da. Hem 2100 oldum hem de 700 yıldız gücüm oldu. Şimdi altınımızı alıyorum. Evet. 3067. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atar mısınız? Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Hayvan dostuna mutlu kalın.